Sevgili hobidaşlarım, merhaba.
Tatlı su levreği gibi.
beş numara delikli kanca, üstüne mister Fishcake yayı, kalem içi yayla aynı anlamda hesap edebilirsiniz. Bu şekilde bir hırsızlı yukarıdan bir tek iğne bağladım ve balığımızı aldık.
Cengiz abi.
Yani bilginiz bu konuda olsun.
Balık canlı ya. Balık canlı değil mi sendeki?
Bunu surfcastingle de rahatlıkla atabiliriz.
Bak.
Bu şekilde yemimiz kaybolmuyor. Kaybolmadığı gibi sürekli üstünde kalıyor.
Balık canlı ya. Balık oynuyor hafif hafif, değil mi? Hissediyorsun onu.
Teşekkürler.
Balık hızlı hızlı oynamaya başladığı zaman.
Rastgele.